Karşısı Gökbayrak Cemre mağazamız. Bu hafta inşallah marketimizi de devreye sokacağız. İnşallah. Sahada ekiplerimiz hep çalışıyor.
Allah güç kuvvet versin.
Beklenen Cemre
Maraş'ın normalleşmesine katkı sağladığınız için Allah sizlerden razı olsun.
Razı olsun. Sağ olun.
Doğrudan halka dokunmak, hemşehrilerimizin ne düşündüğünü, ne beklediklerini, 14 Mayıs'tan sonra ne tür siyasetçilerden, yeni kurulacak yani hükümetten, Cumhurbaşkanından seçilecek ne bekliyorlar, bunu yakından görebiliyoruz.
İbrahim Efe Pehlivan, Yüreğir Belediyesi.
Aynı zamanda bir gün merkezdeysem diğer gün Maraş'ın ilçelerinde ve köylerinde oluyorum.
Evet değerli güreşseverler, 35 kilo büyük pehlivanlarımız yarı final.
Bir anlamda adım adım tarıyoruz Maraş'ı. Şunu açık söyleyeyim, evet AK Parti'nin milletvekili adayıyım.
Onları tek tek size tanıtacağım inşallah.
Açık söyleyeyim, başka parti yok biliyor musunuz alanda.
Soldan birinci pehlivan
Yani bunu gittiğiniz zaman görürsünüz. Bazıları işte billboardlara resim koymuşlar veya ne bileyim bir radyo reklamı veya herhangi başka bir yerde açıklamasını görüyorsunuz ama alanda göremiyorsunuz.
Muhammed Ali Dolunay, SGK ürünlerin diyor, asıl etli Kahramanmaraş'ın kahraman evladı
Niye bir partinin 21 yıldır kesintisiz iktidarda olduğunu ben bu süreçte öğrenmiş oldum. Ben gittiğim yerde dertleşiyorum. Onlar bazen bana sistemlerini aktarıyorlar.
Şevki İspir,
Onları ben dinliyorum. Sitem gayet iyi bir şey.
Şevki Eski, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi
Çünkü sitem üzerinden bize şu söyleniyor: biraz daha fazla çalışın. Hani adreslerini gösteriyorlar.
Ozan Datçı çırağıyım diyor aslanım benim.
Biz kararımızı verdik aslında. Biz bu şekilde devam edeceğiz. Fakat Cumhurbaşkanımızın biraz yükünü alın gibi sistemler de geliyor.
Arabistan'dan getirirler aşureyle hurmayı, Şahin'den saktın ama gökten indirir hurmayı.
Ben bunu haklı buluyorum. Haksız değiller. Haklılar. Buna layık olmak için çaba harcayacağım.
Korkma, korkma pehlivan, meydan senindir.
Birkaç yerde söyledim ama yine tekrarlayacağım.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Kahramanmaraş'ta hangi partiden seçilirse seçilsin. Tabii ki tüm milletvekillerinin ben kendi partim AK Parti'nin olmasını tercih ederim.
35 kilonun yarı finaline alkışlarla diyelim maşallah.
Fakat buraya işte ben milletvekiliyim, bunun havasında cıvasındaysa bu gelmesin, onu söylüyorum.
Haydi Allah derman versin.
Eğer askerlik yapmak için geliyorsa onlar seçilsin. Çünkü yürüyecek çok yolumuz var ve insanlar büyük beklenti içinde. İlk defa oy kullanan 18 yaşına gelmiş gençlerimiz. Diyelim ki kendi orta yaşlarda geldiklerinde nasıl bir Türkiye görmek istiyorlar mesela? Türkiye'yi dünyada nerede görmek istiyorlar? Soru çok basit. 3 tane soru. Bir, Kahramanmaraş'ı nerede görmek istiyorlar? Hızlı bir şekilde tekrar eski canlılığına kim kazandırabilir? İki, Türkiye'yi bölgesel ve küresel anlamda nasıl konumlandırıyorlar? Ona baksınlar, cevap versinler. Yoksa öyle sosyal medyadan etkilenerek, başkasının etkisinde kalarak karar vermelerinin ne kendilerine ne de ülkemize ne de şehrimize bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Ama benim gördüğüm şey şu. Abartılan bir şey olduğunu gördüm. Sosyal medyadaki siyasetle sokaktaki siyaset çok farklı. Sosyal medyaya takılan ve dünyası ora olanlar sanal bir alemde devam ediyorlar. Fakat sokağa çıktığınız zaman binlerce gençle karşılaşıyorsunuz. O gençlerin ağır duruşları, ağır başlı duruşları, sorunlara yaklaşımına ben hayran kalıyorum. Bunu açık açık söyleyeyim. Ve kararları belli.
Evet, salonlar, salonlar.
Ülke konusunda net bir duruş sergilediklerini görüyorum.
55 kilo kol bağla.
Onun için sosyal medyaya veya